Olur.
Geçti. Geçti. Ananın amını sikerim ama senin ha.
C S G O'nun flash'ta neymiş ya?
Geçti. Geçti. Ananın amını sikerim ama senin ha.
Ben biraz
Ay lmaho.
Şu tenis koparttı ya.
Reddit. Nasıl ya? Şizo izliyorum ha. Hadi iyisin.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Nerede dayı?
İşte tam şu.
Taktiklerden kırılırsın ama mutlu olursun.
Baba selamünaleyküm, buradan tüm TikTok'a sesleniyorum. Bu TikTok'ta bir tane delikanlı varsa ha bu videoya düet atsın hadi. Bir tane delikanlı varsa bir bu videoya...
Gereksiz güldüm.
<laughs> Yardı.
<laughs>
Who did? Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Tipe bak.
Ya bu nasıl efekt ya? Onunu satayım.
Ne diyorsun lan?
<gasps>
Abi suyun güzelliğine baksana.
Of. Çok iyi.
Nobody's gonna know. They're gonna know.
Oha!
Allah'ın cezaları.
Abla neler yaptı?
yirmi beş yıllık öğretmenlik hayatımda böyle
Oy. Onun sikeyim.
Ay, ay, I walk around like that.
<laughs>
Çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Video kaydı açıkmış, hiç haberim yoktu.
Coin bağışı mı geldi? Oha. Meris sıfır nokta sıfır bir Ethereum atmış. Çok teşekkür ederim Meris'cim. Çok sağ ol. Hop abi. Hoş geldin.
Harbi B T C ne oldu ya?
B T C otuz üç K.
Gülmeyecek be abi.
Ee, bir şey soracağım.
Selamun
Türkiye'de en çok kim su içiyor?
Aleykümselam.
Ya
Nasıl bilmiyorsun ya? Hayır oğlum. Ah, tabii, tabii ki kızarım sana. Söyleyeyim mi? Ee, söyle. Su de. Su de.
Bunlar benim buralarım ya.
Abi çok seviyorum.
Bırak sana çekelim mi lan böyle?
Ah. Uh, ah. Böyle.
Burak.
Kanka. Kanka.
With me in my backyard, boy. Look.
Sercan, nasılsın oğlum? Orospunun çocuğu. Orospu anan nasıl?
Wow. Let's go.
Nigga, the cops outside.
Ne kadar değişebilir ki yani? Ne kadar olabilir ki en fazla? Ananı
Bitch, I got it out the muscle.
O real miydi az önceki?
Galiba bilmiyorum.
İnanılmazdı o.
Okan abiye benziyor ne lan? Hangisi Okan abiye benziyor dediniz? Bu adam ya oğlum. Sadece kafasından Okan abiye benziyor diyorlar ya.
Bence gözlük o vibe'ı vermiş olabilir ya.
Patlak arabadan atladı, amı patladı, arabadan atladı. Amı Cırtlak.
Harbiden o bendim orada.
Ananı sikeyim.
O siktir kaç lan.
Çok iyi. Oy. Ya bu beş yüzüncü izleyişim.
üç yıl Amerika'da okudum.
Çok iyi kurgu.
Bunun için de o kadar o kadar çalışıp para biriktirip gittiydim yani.
Three, two, one.
The Santa Barbara County Public Health.
John T. Oy.
Ya ben düşenlere kokuyorum.
Başladı mı maç?
Шел звук, поэтому I'm getting ripped tonight.
Tamam, bitiyor bu da zaten.
R I P the
Başladı abi.
Baba şimdi yani bu videoyu niye koydun ki yani? Bu videonun olayı ne tam olarak?
Abi Shizo ile Jirox seviyor bu videolara.
Buna kodumun abazaları ya.
Oha lan.
Geçti mi?
Oğlum bırak manyak.
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. Kırılmış boğazım. Bekliyor.
Var oğlum.
Yol ağzında onlar. Bir gün belki. Evet, maç başlamış. İlk roundu da kafalar almış hatta. Tamam, maçı izliyoruz arkadaşlar. Ee, maçı siz de Vladimir Petrenko kanalından izleyebilirsiniz. Hatta Multi Twitch'te hem beni hem o kanalı açarsanız hem benim yorumlarımı dinlemiş olursunuz. Hem de maçı izlemiş olursunuz. Kafalar pushing. Free B'ye giriyor şu anda.
Sanki çok silah almamış gibi ya kafalar. Pardon, Supermassive almış ilk map'e.
Kafalar Eko.
Kafalar Eko. Pardon pardon ben niye kafalar aldım?